Kuşu. Oşu. Ciku. Mama. Gördün mü? Bak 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 bak. Gördün mü? Hayır. No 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 no. Annecik parçalayıp verecek sana onu. Hop hop. Hop. <laughs> Nasıl seviyor? Bu böyle Garden Mix diye bir şey. File markette falan satılıyor. <laughs> Çok seviyor bunu. Al anneciğim. Al. Annem. Hop hop. Aferin benim anneciğim. Annem. Annem. Hop. Aferin benim oğluma. Annem. Annem gel. Al annem. Gel. Al. <laughs> Kandırdım gel. <laughs> Çeko. Çeko. Güzel kuzum benim. Aferin anneciğim gel. Gel annem. Mamaya geliyor ki bana gelmiyor. Gel annem. Hı. Ya sen var ya tam bir üçkağıtçısın. Tam bir üçkağıtçısın. Yok mama. Vermiyorum. Bitti yeter. O üçkağıtçı küçük. Isırma. Anne ısırmaz. Anne ısırılmaz. Küçük üçkağıtçı. Ama çok tatlı bir üçkağıtçı bu çocuk. <laughs> Küçük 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 küçük. Oh. Kedisini böyle sevemeyenlere gelsin. Bak her yerimi mıncıklıyorum bak. Oh, oh annem benim. Oh annem benim. Oh benim kuzum. Oh benim oğlum. Oh Totoşa bak, Totoşa bakar mısınız? Totoşa bakar mısınız?
İstiyor musun daha? Hı? Var var mı? Oh. Oh çocuk. Küçük tatlı. Şu patislerine bak. Şunun tatlısına bak. Yiyeceğim onu ben. Isırmak istiyorum.